E, adliyenin ilk girişinden karşılaşıyoruz. Adliyenin ilk girişinde asansör kısmında onlar, biz merdivenden çıkacağız onlar orada diye. E, yönleniyoruz. O sırada namusuma karşı bir laf yiyorum. Ondan sonra anneme dönüyorum. Şöyle şok içinde bakıyorum burada bile mi diye. Sonra yukarıya çıkıyoruz. Orada mahkeme salonunun önünde beklerken yeniden karı koca söylüyorlar bu sefer. Yine namusuma karşı söylüyorlar. Yanlarında da e, yalancı şahidi var. Ondan sonra e, bu sefer gidiyorum polisten yardım istiyorum ve artık kayıt açıyorum. Hani ben de adliyede kayıt açmak istemem ama adliyede bile kayıt açtırmak zorunda bıraktı beni.
Ama bak işte istediğin zaman çekebiliyorsun demek ki bak.
Kayıt açıyorum.
Bunu demeye çalışıyorum.
Ee, o an e, tamam işte o an bir taciz olayı yaşanmadığı için ben titremiyorum o anda. Hani o an sadece bir hakaret var. Ondan sonra e, çekmeye başlıyorum artık. Anneme diyorum ki çekeceğim. Gidiyorum avukatıma açıklıyorum. Bunlar hala sataşıyor bana diyorum. Gidiyorum ondan sonra uzaklaştırmam olduğu için polisten yardım istiyorum. Kendisi ifadesinde demiş ki ben gittim polisten yardım istedim. Demiş. Hakimin önünde bunu desem ben bir kere, orada da iftira atıyor. Hakimin önünde bunu desem ben. Birincisi o hakim beni orada durdurmaz. İkincisi zaten ben bunu demem. Ondan sonra kendisi yapmamış gibi orada bir de polise anlatırken yeniden polis de diyor, videoda duyuluyor. E, sesi yükseltseler anlaşılacak ki zaten yükseltip ceza verdiler. E, namusuma ve pislikler kelimesinden ceza yedi karı koca. Bu yaşanıyor. Sonra gidiyor, ben bundan şikayetçi olacağımı biliyor. E, şikayetçi oluyorum, gidiyor işte kafalarında bir plan kuruyorlar. Allah'tan elimde video var. Ben onlara girdiğim gibi sataşıyormuşum. E, ben onlara işte namuslarına karşı laf ediyormuşum. Ben onlara şöyle böyle diyormuşum. İftira atıyor. Yani daha önce yaptığı iftiraların aynısını orada da yapmaya çalışıyor.
Bak şimdi bu az önce çok özür dilerim.
Ha Orhan Bey bir şey söyleyecek. Evet Orhan Bey.
Ee, şimdi biraz önce söylemek istediğim de buydu. Tam olarak da buydu. Yani istediğin an, mağduriyetini gördüğün an hemen bak delillendirebiliyorsun.
Hı hı.
Bunu demeye çalışıyorum. Yani o e, taciz olaylarında da bunu yapsaydın hiç bu kadar uğraşmayacaktın.
Ama bu işte çok
Belki de bu iş
Bak bir, bir laftan, pis lafından, yani
daha yeni bir olay.
Tabii tabii.
bu arada hiçbir hakareti tasvip etmiyorum da yayında bile neler diyorsunuz birbirinize ya.
Tabii.
Sen de diyorsun. Karın tatilde kiminleydi diye yazmışsın
Heh.
Ha evet onu yazdım.
koymuşsun.
Çünkü profilimden çıkmıyordu.
Yani ağır laflar bunlar.
Ağır bunlar, ağır.
Birbirinize ağır laflar ediyorsunuz. Yayında durdurmama rağmen ediliyor. Hiçbirini onaylamıyor. Ama bak bir pislik lafından ceza aldıklarını söylüyorsun ya. O tacizin bir görüntüsü olsa elimizde hiç bu sıkıntılar buralara gelmeyecek.
İlkay Hanım keşke alabilseydim biliyor musunuz? Hani çok pişmanım.
Hiç bu kadar uzamazdı biliyor musun?
Keşke bu kadar uzamasaydı. Hani e, ama dediğim gibi gerçekten ilk zamanlar ve ben ilk defa böyle bir olayla karşılaşıyorum o dönem. Hani ilk kez yaşıyorum bu tarz bir şeyi. Hani ne yapacağımı bilemiyorum gerçekten. İlk başlarda zaten hani olayın ilklerinde Caner'le olan olaylar var. Sonrasında Aysun'la olan olaylar geliyor. Sürekli Aysun'la devam ediyor.
Peki bu Aysun artık Caner senin peşinden düştü. Bunu ekranlarda da söylüyorsun ya. Yok artık adam.
Ya evet hani sen de artık yani sen artık aldın beni eline maşallah sürekli şikayetçi oluyorsun, şikayetçi oluyorsun.
Takıntı haline mi getirdi seni Aysun?
Takıntı haline getirdi. Bayağı takıntılılık bu. İlkay Hanım beş ay sonra ben eski mahalleme komşumun cenazesi için gidiyorum. beş ay içerisinde çocuğuna çarpmışım, omuzuna çarpmışım kavgası unutulur, gider. Hani beş ay geçmiş orada da bir iftira atıyor bana. Kanıt yok, hiçbir şey yok. İftira atıyor bana. Bir tane yalancı şahidi var sadece. O da zaten oralarda gözükmüyordu o gün. Yalancı şahit. Daha öncesinde zaten o kişinin yalancı şahitlik yaptığını kanıtladım. Beraat ettim. O kişinin yalancı şahitlik yaptığı davadan beraat ettim. Hani bildiğiniz yalancı şahit.
Halan hattımızda galiba değil mi arkadaşlar? Görüntülü mü görüyoruz? Sevinç Hanım, siz neye şahit oldunuz?
Efendim.
Bana tam olarak gördüğünüzü, yaşadığınızı anlatın.
Şimdi İlkay Hanım, ben bu çocukların yanında devamlı e, bulunuyordum. Kardeşim uzak yolda olduğu için hep bunların yanındaydım. Bunlar o eve taşındıkları zaman karşıda bir arsa var. Arsanın ortasında da bir kulübe var. O şahıs devamlı geliyor. Devamlı da gözü balkonda pis pis bakıyor. Hatta Leyla'ya dedim ki, Leyla bu kim? Bilmiyorum baba dedi.
Bak o kulübenin şu anda görüntüsü ekranda arkadaşlar.
Evet.
Bu da senin balkonun değil mi çekilen yerde? Balkonun böyle karşısında. Sonra
Sonra ee, bir gün ben evdeyken telefon açıyor Leyla, aba çabuk gel diye. Ne oldu diyorum, aba bir kadın Sude'ye darp etti. Gidiyorum. Ee, bana olayı anlatıyorlar. Hatta Sude'yi o gece e, ben götürüyorum acile. Çocuğun kafasında e, şeyler falan. Ertesi sabah diyorum ki kızım markete gidelim de senin şeyin güzel oluyor, yufka alalım. Gidiyoruz, market kapalı. Bir kadın daha var orada. Bir araba geliyor, kırmızı araba İlkay Hanım. Bir dönüyor. Ben onu müşteri zannediyorum, gülerek diyorum ki market kapalı. Sen diyor bana diyor dün dalan kadın mısın diye Leyla'ya yöneliyor. Az bir saniye diyorum, dur diyorum. Dönüyor bana, işte diyor bu kadın bana e, vurdu etti. Sakin sakin bir konuşalım diyorum. Sen olayı bana bir anlat. Sen akıllı bir kadına benziyorsun diyor. Sana anlatayım olayı diyor.
kim için deli diyor?
Gel Aysun, Aysun
Kim için deli diyor? Aysun için.
Annem için söylüyor.
Ha annen için söylüyor.
e, Leyla için diyor. He, bu deli zaten diyor.
Tamam.
Bence sen diyor akıllı bir kadına benziyorsun diyor. Ben sana anlatayım diyor.
Ha.
Bu diyor kadının kızı diyor. Dün geldi diyor. iki buçuk yaşındaki kızıma diyor. Vurdu diyor. Pardon demedi diyor.
Ben de dedim ki tamam, vurdu etti. Sen bu kıza hakaret ettin mi? Bu kıza o dedin mi? Birden hiddetlendi İlkay Hanım, elini beline koydu. Ey gidi kızım dedi. Siz dedi bizim kim olduğumuzu daha bilmiyorsunuz dedi. Ey kız yandınız ya kızım, yandınız ya dedi. Dedim ki pardon kimsiniz? Bu polisler şimdi dedi polise gideceğim dedi. Polislere dedi e, kocama dedi bilmem bilmem ne yaptıracağım diye anneme, ölmüş anneme küfür etti.
Kocama ne yaptıracağım dedi.
Dedim ki
Küfür ediyor.
kocama ve polislere sizin dedi öl annem için annelerimize küfür etti. Dedim ki ölmüş anneme küfür etme. Bu arabaya biniyordu, tekrar çıktı. Yine aynı küfürü edince dedim bak ölmüş anneme küfür etme. Arabaya bindi. Hakareti bağırıyor arabanın içinde. Döndü o aşağı yola şeye indi. Apartmanın önüne indi. O apartman. Polis çağırdı o sırada Leyla. Geldi polis. Böyle böyle dedik. Kapısına indik. Bu aşağı indi. O elini beline koya, koyan e, kadın ağlamakla ağlamakla işte memur bey işte bana darp ettiler falan. Şeye gittik, karakola gittik. Bunlar e, darp raporu, raporu almaya gittiklerinde dışarıda birisi, polis karakolun önünde e, bahçenin dışında birisi devamlı bana bakarak sırıtıyor, tamam mı? Ben bunu bir yerden tanıyorum, bir yerden tanıyorum derken Leyla'lar geldi. Leyla dedim bu kim? Bilmiyorum ama dedi. Ama dedim bak bu dedim o kulübede dedim eve bakan sırıtan adam. Sonradan öğreniyoruz İlkay Hanım kocası olduğunu.
Yani siz hiç orada o eve bakan, e, Sudenaz'ı taciz eden adamla ilgili olduğunu bilmiyorsunuz daha. Orada anlıyorsunuz.
Orada anlıyorum İlkay Hanım. Çünkü bir sima bana yabancı gelmiyor, tamam mı? Ee, o tarlayla e, evin balkonu arası biraz mesafe ama orada yakından gördüm. Pek algılayamadım. Sonradan e, çocuklarıyla beraber arabaya biniyorlar. Kocası olduğunu anlıyoruz. A, bu şahıs diyorum, bu şahıs devamlı balkona bakan şahıs diyorum. Sırıtarak bakıyor bana. Ondan sonra e, bir şey daha anlatacağım size İlkay Hanım. E, yılbaşı günü Leyla bana telefon açıyor ama çarşıya inelim de diyor, çocuklara bir şeyler alalım. Tamam kızım diyorum. Çarşıya geliyor saat on buçuk on bir arası. Çarşı, çarşıda e, kahvaltı falan ediyoruz. Diyorum ki Leyla'ya, Uğur'u da çağıralım da e, yılbaşını ben de kutlayalım diyorum. Uğur'u da çağırıyoruz. Neyse saat on, on buçuk
Uğur kim?
Babam.
on bir gibi, pardon.
Baban. Ha.
Dinliyor musunuz?
Dinliyorum, dinliyorum.
He. On buçuk on bir gibi çocuklar eve geçiyorlar. İki gün sonra bu kadın şikayet ediyor. Diyor ki yılbaşı günü e, Leyla ile Sude balkondan onun balkonuna doğru küfürler etmişler. Bakın.
Evde yokuz ama.
Ben şahidim, çocuklar benim yanımdaydı İlkay Hanım. Takıntılı bu kadın.
Peki tak, taktı ne yapmak istiyor? Nedir yani? Siz hani halasınız.
Kadın hırs, hırs, hırs alıyor. E, Sude'ye taktı. Kocasının baktığını da fark etti. Tamam mı? Kadın hırs alıyor İlkay Hanım. İkide bir, ikide bir çocuğa iftira atıyor. Şu çocuğun gözyaşlarının bedelini tek tek ödeyecekler.
Şimdi,
Allah kimse de bırakmaz. Kimse de.
şimdi Sevinç Hanım, hani siz dediniz ya babalarının, tabii babanın kardeşisiniz siz.
Efendim. Tabii.
Baba tır şoförü. Ee, onun için sık sık giderim, ilgilenirim dediniz ya. Şimdi Sudenaz'ı anlıyorum. Genç bir kız heyecanlanmış. O anlarda video çekememiş olabilir. Ee, ama size anlatmış ya. Size anlatmış mıydı mesela araba beni taciz? Annesine hemen söylemiş çünkü.
Sude iki üç kere eve dershaneden geldiğinde tir tir titriyordu. Hatta ben Leyla'ya dedim ki, Leyla dedim bu böyle olmayacak kızım dedim. Biz gidip alalım çocuğu dedim o dolmuş durağından dedim. Tamam aba dedi. Fazla sürmedi zaten, Sude dershaneyi bıraktı.
Yani çocuğa dershaneyi bıraktırana kadar hani şimdi hepimizin evlatları var.
Yani.
Evladım okulunu bırakmasındansa giderim ya, nedir yani, ben giderim çekerim. Çocuğa çektirim. Bak siz şikayetçi olmayı şunu bunu bilen insanlarsınız.
Yanında biriyle gidip gelebilirdi.
Yol yordan bilen insanlarsınız. Ben çocuğu okuldan almak yerine ya neyse gerekeni yapmak isterim. Bu çocuklar akıl edememiş olabilirler.
İlkay Hanım.
Siz bir video
İlkay Hanım.
İlkay Hanım bir de şöyle bir şey var.
çekelim, bir şikayetçi olalım diye hiç akıl
Benim artık
Çok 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 özür dilerim ama e, Sude'nin o takip esnası, o kavgalar, o bağırışlar, çocuğun arkasından kötü kötü, kötü kelimeler kullanmalar Sude'nin psikolojisini acayip derecede bozdu zaten.
etmediniz mi?
yani ben ne yaptığımı bilmiyordum orada.
Sude kendi istemedi.
Hani ciddi söylüyorum bunu.
Gitmiyorum dedi.
Ne yaptığımı bilmiyordum. Yani boş boş geçiyordu benim hayatım. Ya zaten dershaneye gitmeme, gitme hevesim falan da gitmişti artık bu olaylar yüzünden.
Ya biz balkona çıkamıyorduk Sude.
Bunların bana yaşattıkları yüzünden benim hayatım karardı. Ben hala lafımdayım.
E, bal,
Şimdi siz bak, bakkala çıkamıyorduk diyorsunuz da Sudenaz'ın da Caner'in evinin önünden rahat rahat geçerken bir görüntüsü var.
balkona balkona.
Caner bize daha ilk dakika telefonu açtık, o görüntüyü attı.
Evet.
De, şeyi şu, dayanağı. Benden korkan, balkona çıkmaktan korkan, evinden çıkmaktan korkan insan nasıl benim evimin önünden geçmekten korkmuyor?
Ama şimdi e, size bir şey söyleyeceğim.
Üstelik ben de kapının önündeyim diyor.
E, şimdi e, İlkay Hanım, bizim o süre zarfında e, Sude'nin oradan rahat rahat geçmesinin sebebi artık biz devleti arkamıza aldık. Polis de, polis artık biliyor her şeyi. Sude'nin başına herhangi bir şey gelmiş olsa ondan olacağını da biliyor.
Yani Sude'ye ben diyordum ki kızım kameranı aç öyle geç oradan diyordum.
Evet, uzaklaştırmam var.
Devamlı olaraktan. Ee, ben bile kamera açtım ya. Ben bile kamera açtım oradan geçerken ya. Ben bile tedirgin dayanıp.
Halama bile dik dik bakıyorlarmış. Halam anlatıyordu.
Kadının kadının çirkefliğinden kadın, kom kadınlar duruyor. Ellerini dayayarak öyle pis pis bakıyorlar. Söyleşip söyleşip gülüşüyorlar. Ben bile, bile tedirgin oldum yani ya.
Çektiniz mi yani görüntüyü? Ne var elinizde videolarda?
Ben hayır. Şimdi benlik bir şey olmadı. Ama ben bile videomu aç, açmış, açık durumdayken oradan geçmişliğim çok olmuştur. Bana herhangi bir şey olmadı. Sadece bakıyor, bakıyorlar, pis pis bakıyorlardı.
Şimdi sizin kamera açmak falan aklınıza gelmiş ama neden sonra? Artık hani bu mevzular bittikten sonra.
Evet. Maalesef, maalesef.
Ee, Sudenaz burada sen kamerayla çekiyorsun gibi ısrarla hani öyle görünüyor gibi bir algı var.
Hayır. E, bakın ekip arkadaşlarınıza sorun. Ben dışarıda...
Bu arada bak çekiyor olman tuhaf değil.
E... Hayır hayır
Kötü bir şey değil.
Biz zaten niye
ama
Bir daha söyleyebilir
çekmedin diye
tamam ben daha sonradan
miyim? Çok özür dilerim.
soruyoruz sana.
çektiğimi söylüyorum ama orada çekmiyorum.
Ben